Merhaba, benim adım Mesut Özcan. Ee, şimdi tabii bugün on iki Eylül ee, ve aradan kırk iki yıl geçti. Ee, ama tabii on iki Eylül e, faşizminin bu ülkeye yaşattığını unutmak mümkün değil. Biz de e, Dersim Belediyesi Vecihi Timuroğlu Kütüphanesi olarak kendi arşivimizde bulunan on iki Eylül dönemine ait e, fotoğrafları, belgeleri, e, basın açıklamalarını, o dönem yayınlanan bildirileri e, burada sergileyerek e, o günü e, anmak istedik. O günü yeniden hatırlamak, hatırlatmak istedik. Unutmayacağımızı göstermek istedik. Şimdi bu fotoğrafların tümü orijinal fotoğraflar. Burada bin dokuz yüz seksenden hemen önce ve sonra e, orijinalleri bizim kütüphanemizde olan işkence görmüş e, insanlar, işkenceden geçirilmiş e, ve cezaevlerine konmuş insanlara ait fotoğraflar var. Cezaevinde yaşayanların o dönem e, çektikleri fotoğraflar var. E, yine Dersim'de sergilendiği için Dersim'e özgü fotoğraflar var burada. E, dolayısıyla bu fotoğrafların orijinali biraz evvel söylediğim gibi bizde ve biz o gün yaşanan acıları, çekilen e, sıkıntıları, işkenceleri, baskıları, o zulmü burada bu orijinal fotoğraflarla, gazete, o dönemin gazeteleriyle, bildirileriyle, basın açıklamalarıyla burada sergilemek istedik. Tabii şimdi on iki Eylül deyince e, sadece baskıyla, sadece işkenceyle, sadece zulümle ya da sadece faşizmle anlatmak doğru değil bence. E, çünkü aslında on iki Eylül'ün bugüne uzanan bir süreci de var. Aslında bugün on iki Eylül'ün bir sonucu bence. Dolayısıyla hani bunu da o kırk iki yıl önceden bugüne uzanan bir süreci de gözler önüne seriyoruz aslında. Ee, yani hemen bin dokuz yüz altmışlarda başlayan işte bu e, Türk İslam sentezini oluşturma çabası e, ve e, buradan hareketle Türk İslam sentezinin hemen on iki Eylül'den sonra Aydınlar Ocağı eliyle e, e, uygulanmaya konması, ılımlı İslam'ın e, iktidara gelişi ve bu is-, ılımlı İslam'ın bugün günümüzde siyasallaşmış İslam olarak bizi yönetiyor olması bu sürecin bir sonucu. E, dolayısıyla bu süreci biz e, en azından Dersimlere, burada yaşayanlara, e, çünkü e, en ağır ödelli, e, bedelleri ödeyen yerlerden biri de burasıdır. E, on iki Eylül'den çok sonra da bedeller ödemiştir. Hala ödemektedir. O politikanın e, devamını bugün, bugün bizzat yaşıyoruz çünkü. E, Dolayısıyla Dersim'de sergileme gereği duyduk. Başka yerlerde de sergileyeceğiz.
Nerede sergileyeceksiniz?
Ee, örneğin on beş Eylül'de İzmir'de de aynı sergiyi yapacağız. Orada Konak Belediyesi'nde, Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde, Dersim Belediyesi Vecihi Timuroğlu Kütüphanesi, Konak Belediyesi ve Mülkiyeliler Birliği İzmir Şubesi ile beraber bir ortak etkinlik yapacağız. Ve orada aynı zamanda bir de panel yapmış olacağız. Ee, işte bu süreci tümüyle orada e, anlatacağız.
Resimlerden
Tabii şimdi aslında e, biraz evvel dedim ya Dersim e, bu konuda çok çekti diye. Aslında şu fotoğraflar e, on iki Eylül darbesinin Dersim'deki sonucu bu. O günkü sonucu bu. Çünkü bu politika hala devam ediyor. Burada işte Munzur Üniversitesi üzerinden, işte e, Tunceli Cemevi üzerinden politika devam ediyor çünkü. Ama bu çok e, önemli bir fotoğraftır. Çünkü on iki Eylül'den hemen sonra buraya e, vali olarak gönderilen bir emekli general e, yoksul çocukları okutacağız diye ailelerinden alıp Türkiye'nin birçok ilinde Kur'an kurslarına gönderildi. İşte bu çocuklar da Dersimli çocuklar ve Kur'an kurslarına gönderilen çocuklar. Ee, işte burada hemen caminin önü, dönemin valisi, işte o dönemin müftüleri, burası gene o dönemki vilayetin önü, e, vilayetin önü ve Dersimli çocuklar, Kur'an kurslarına gönderilen Dersimli çocuklar bunlar. Şimdi sadece Kur'an kursuna gönderilmekle bu çocuklar, çocukları Kur'an kursuna göndermekle yetinmedi. Bu çocuklar daha sonra e, farklı siyasi partilerin içerisinde yer aldılar. Örneğin A K P'nin içerisinde A K P'yi örgütleyenler içinde yer aldılar. Örneğin bugün A K P'ye geçen ama bir dönem Has Parti'yi kuran Numan Kurtulmuş'un partisinde yer aldılar. İstanbul'da çeşitli il teşkilatlarında kurucu oldular. E, bu çocuklardan bir kısmı Mısır'da El Ezher Üniversitesi'ne gitti. Bu çocuklardan bir iki tanesi e, belki basında da çıktı, IŞİD'e katıldı. Dolayısıyla bu Dersim için çok önemli bir e, sorun ve e, dediğim gibi hala bu politika devam ediyor. Nasıl devam ediyor? Üç tane örnek vereceğim. E, Kenan Evren darbeden hemen sonra dedi ki ılımlı İslam'ı iktidara getirmek için yapıldı bu. Kenan Evren hemen on iki Eylül'den sonra din, e, din gereklidir, toplum için din gereklidir dedi. E, ve dinsiz millet olmaz dedi. O dönem işte bu çocukları Kur'an kurslarına gönderilen çocuk da e, gene çocukları gönderen vali de Buraya geliş nedenini Dersimleri Müslümanlaştırmak ve İslamiyet'i yaymak olarak söyledi. Ve e, Dersimlerin inanç olarak boşlukta olduğunu, bu boşluğu işte komünistlerin, sosyalistlerin doğru, illegal örgütlerin doldurduğunu söyledi. Ama iki bin on yedi yılında, dikkat edin bakın, iki bin on yedi yılında Munzur Üniversitesi'nin rektörü aynı şeyi söyledi. Darbecilerin kullandığı dili kullandı. Burada Alevi Bektaşi e, araştırma enstitüsünü açarken bunun açma nedenini Tunceli'de inanç olarak Tuncelilerin boşlukta olduğunu söyledi. Bakın üç tane şey. Tamam mı? Dolayısıyla bu politika Dersim'de devam ediyor. Yani e, biz bu sergiyi açmakla aslında e, en azından ta kırk iki yıl önce başlayan ama bugüne gelen bir süreci e, gözler önüne sermek istedik.
Diğer fotoğrafta Kenan Evren var.
Bu Kenan Evren'in Dersim'e gelişi, e, bu da Dersim'e gelişi, bu da Dersim'e gelişi ve Kur'an kurslarına çocukları gönderen dönemin askeri e, emeklisi valisi Kenan Güven. E, bu da işte Kenan Güven'in köylülerle yaptığı toplantı. Çünkü Kenan Güven şöyle yapıyordu çalışmalarında. Diyelim ki köylere gittiği zaman yol, su, işte köylüler ihtiyaçlarını söyledikleri zaman evet tamam siz söylüyorsunuz yapacağız bunları ama bir de e, buraya cami yaptır-, yaptıracak yer gösterin, dilekçe verin cami yapalım diyordu. E, o dönemin hikayesi bu fotoğraflar.